Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Ben Baturhan.
Ben de Murat.
Evet, şimdi sizlerle Temple Run oynayacağız.
Ya, Mini Games serisine bak.
Evet, şimdi mini game serisine başlıyoruz. Evet, Temple Run'la başlayalım dedik. Giriyoruz mu?
Girelim. Ben girdim.
Diyoruz.
Join. Haydi.
Haydi.
Gelin yanıma. 3.
Tamam başla.
Hadi başlayalım.
İnşallah FPS düşmez tam koşarken.
<laughs> Düşer merak etme.
Aa, düşüyordum yine.
Of of. Güzel olur mini games. Devam ettiririz.
Aynen.
Aa, checkpoint.
Wings. Oynaması kolay bir oyun zaten.
Aynen.
Abi düştüm. <laughs> Kolay dedim.
<laughs>
<laughs> Botu çok kolaymış botu.
Ya. Kolay tabii.
O zaman niye düştü?
Daha hiç düşmedim vallahi, yağdırıyorum ben.
Ben de daha düşmedim.
Koşuyorsun.
Lan.
Bitiyor. Ben adam düşürdü beni.
Abi FPS düşmeye başladı. What the
Beni adam düşürdü.
Şu an chat full checkpoint yazıyor neredeyse.
world?
Benim parkurum pro.
Oh yeah, hiç düşmedim.
Herkes.
Ben de düşmedim. Artistik mi yapıyorum?
Evet.
Ama düşmek üzereyim.
Benim parkurum pro.
Ve checkpoint.
Hiç durmadan giderim ben. Bak hop ve çek.
Ha, düştüm.
<laughs> Abi adam bağıra bağıra. Ah!
Abi bağırdım mı ben? Aa, bir daha düştüm.
Ezikler. Allah düştü.
<laughs> Abi çocuk ezikler dedi, anında düştü.
<laughs>
Abi önümden başka bir adam gidiyor.
Allah'ın sopası yok. Yuhu yuhu.
Oğlum niye düşüyorum yapma.
Ha! Düşüyordum.
Yuhu. Keşke düşse.
Tamam, bir daha size laf atmayacağım, özür dilerim.
Aa, bir daha düştüm. Ya what the bir şey bir şey.
Oha Alperen çarpıldı bildiğin. <laughs> Abi.
Bir daha laf atmayacağım gerçekten.
Kesin sen de düşüyorsun.
<gasps> Uçuyordum aşağı hani.
Aha, Sepison.
Benim ismimi doğru söyleyeceksin. Hop.
Oğlum ben bir şeyler oluyor. Yanlışlıkla caps lock'u açtım.
<laughs> Checkpoint.
Abi shift'e basayım derken caps lock açıldı. Heh, burayı çok seviyorum.
Ha, sen önümdesin benim değil mi? Aynen.
Aha, checkpoint. Yaşasın.
Abi lag'dan düştüm ya. Bak görürsünüz videoda, bak lag'dan düştüm %100 yani.
Lag'dan değil, FPS düşüşünden düştüm.
Hayır abi, zıpladım geri attı.
Ha.
Ama bu sefer kendim düştüm.
Bende hiç kasma yok.
Ben TYUU'nun önündeyim.
Abi bak zıpladığım anda yere düştüm. Bu kadar yani.
Evet, F3'ü açınca neredeyse bir 50 FPS'i düştü.
F3'e alışınca mı?
<laughs> Açınca.
Ha, açınca ben de diyorum F3 ne?
Aha, checkpoint.
Bitireceğim ben galiba. Bitirmek üzereyim.
Abi ben daha ikinci checkpoint'teyim.
Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Oha, <laughs> 4'e geldim. Evet, düştüm.
Ben bitireceğim.
Murat biraz tuşlara yavaş bas istiyorsa ses geliyor bana.
Aynen acayip ses geliyor. Ama çok güzel ses geliyor böyle tık tık.
Dokunuyorum lan.
Abi o dokunmak mı?
Sen bildiğin.
Şöyle basınca çok ses geliyor mu falan.
Evet.
Senin nasıl bir klavyen var? O laptopun klavyesi mi?
Ay.
Evet, Fanto döküldü.
Batu.
Fantezi güldü.
Batu.
Ne?
Bu Temple Run kaç dakika olsun?
Ben bitirdim.
Hayır kaç dakika olsun diyorum. Bitirip çıkalım mı?
Yok.
Yok ya, devam ederiz.
Bitirip çıkabiliriz, fark etmez. Ben bitirdim.
Bir el daha mı oynarız bilmiyorum.
Finish ve Diamond in the sky. Diamond verdi.
Batu.
Batu.
Ne?
<laughs>
Salak şimdi copyright diyeceğiz yine.
<laughs> Ya abi sanki yemişiz de.
Ay yine diyorum sanki önceden yedik. Ay yine diyorum. <laughs>
Abi nasıl düştüm ben?
Ne oldu?
Düştüm. <laughs>
<laughs>
Ama olsun, ben bitirdim. Yani yeniden başladım ben.
Ya.
Alperen.
Murat sen annene dedin mi gelmesin diye?
<laughs> Ya. Abi ben alttan gideceğim. Alperen.
He.
Abi.
Ben alttan gidiyorum.
Abi mal mısın?
<laughs> Merdiven bulacağım bir yerde.
Murat şu an arkandayım.
Aha.
Ve şu an önüne geçtim.
Yok, geçmedin.
Ve benim şu an kulağım kaşınıyor. <laughs> Abi adam bildiğim beni ittirdi orada.
Ya abi adam içimden yürüyor. Abi adam benim adımı kopyala yapıştır yapmış resmen. Abi bak benim adım Alive Hunter, bunun Dead Hunter.
Nasıl lan? <laughs> Salak.
Benimki canlı avcı, bununki ölü avcı.
<laughs>
Vuş, vuş.
Allah'ım.
Evet, bu kadar ilerledim.
Canlı Avcı diye isim mi olur senin ismin?
Vuş. Cansız avcı mı var? Vuş, vuş. Aha, son.
Ya
Mutlu son. Vuş, vuş.
of of.
Bitti mi lan?
Vuş, bitti.
Bildiğiniz şu burada bir tane adam var, ismi ne?
Aa, 2500 aldım. Ayık olun.
Batu sen de bitirdin mi?
Abi ben evet bitirdim.
Diamond mı aldın sen?
Şimdi ne? Hangisine girelim?
Gir bir daha başla, ben ikinciyi bitiriyorum.
Abi durun daha ben bitirmedim.
Oo, öyle deseniz oğlum.
Ben daha bitirmedim bile yani anlayın. Aa,
Tamam, Alperen'e ben tur bindireceğim, amacım o.
abi bitişe yaklaştım. Hatta gördüm. Şu an ay düşüyordum.
Düş lan. Düş.
Abi benim niye kulağım kaşınıyor?
<laughs> Çünkü sen bilmiyorum. Bir şey uyduramadım. Ay düşüyordum. Ay!
Bak bitişi gördün, bitmedi mi hala?
Oh be. Tamam ama ben de diamond aldım.
O zaman ikinci kez oynamasaydık bari.
Oynasaydık. Bir şey olmaz, kaç dakika?
Abi şimdi tekrar giriyoruz mu yoksa çıkayım mı?
Gir gir. Join yap.
Giriyorum.
Hadi bir kere daha.
Abi 5,5 dakikada bir map'i bitirdim yani.
Aferin sana. Ben kaç dakikada bitirdim acaba? Hop. Hoppa hop. Hop.
Ay abi.
Oh.
Ay oha. Uçtum resmen.
Diu, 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 diu.
Ya oğlum yine aynı yer.
<laughs> Of abi buraları çok zor, şu yosun taşlar var böyle.
<laughs>
Oo, oha lagdan dolayı düşmedim. Yaşasın lag.
Ulan düştüm diyeceğim sandım.
Sak düşüyordum, lagdan geri attı.
Ay.
Düşmedim. Harika. Çukura kendim atladım.
Bravo.
Alperen in the sky. <laughs> Gene koy.
<laughs> Aa!
<laughs> Ya abi ne yapayım?
Düştüm.
Abi. Hop.
Hop hop.
Alive Hunter.
Hayır. Checkpoint'i gördüm. Aa, Sebison. Güle güle. Aa, önüme geçti lan.
Tabii ki de.
Aa! Abi ben niye yapamıyorum ya? Of.
Murat ben seni göremiyorum galiba.
Arkandaydım, düştüm.
<laughs> Ben de diyorum arkama bakıyorum niye yok bu çocuk?
Şu an yine arkam. Aa, yine düştüm. Tam arkandaydım, yine düştüm.
Whip to you. Sex.
Yiyorsa F5'e basıp oynayalım lan.
Oynayayım mı?
Ben öyle oynamıyorum. Hayır oynama.
Alperen normalde zor bitiyor.
Evet, doğru.
F5'le bitiriyor.
Vazgeçtim.
T'ye U bak bir. Gözlerimin içine bak. Geliyorum arkandan. Burası çok kolay geçiliyor lan.
Sen ne ara düştün?
Ama burası zor birazcık.
Yok lan, en sevdiğim yer benim burası. Bak şimdi iyi izle.
Kaçıncı checkpoint'tesiniz?
Bak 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 bak. Ne bilelim ben saymıyorum.
Şu an 3'e geldik.
Ya senin yüzünden ölüyordum Murat.
Ya düş lan.
Ay düşüyordum, ölüyordum.
Ya düştüm.
Haha.
Aa, ben de düşüyordum.
Ben checkpoint'i gördüm şu an Murat.
Evet, ben orayı biliyorum.
Checkpoint'i yaptım.
Güzel.
Murat.
Yosun taşımsın.
Vay, elim hunter.
Önde de Dead Hunter var.
Alive Hunter ya abi İngilizcen.
Biliyorum Batu, bilerek öyle söyledim.
İngilizce yok.
Aa, abi burnumu kaşırken düştüm.
Ya <laughs> salak mısın sen, niye burnunu kaşırken oynuyor?
Abi durayım mı? Murat benim geçersin mi?
Geçtim bile.
Salak oha.
Aa!
Ve düştüm. Aa, Sepsi da düşmüş.
Lan!
<laughs>
Checkpoint'e sakladım olmamış.
<laughs> Murat da düştü.
Ya şaka mı yapıyor?
<laughs> Aa, bir daha düştüm.
Checkpoint olmamış.
Ay, 10 dakika dolmak üzere söyleyeyim.
Yo.
Oha, bitiremedik.
Aa, düştüm yine.
Böyle yapacağız serileri biz. 10 dakika 10 dakika 9 dakika. Bazen 11 dakika olabilir. 12 de olabilir.
Tabii render'ı ben yapıyorum, siz oynayın.
<laughs> Abi ben buradan gidiyorum ya.
Güle güle Batu, güle güle. Aa,
Ha bir de şimdi geçen video şey oldu.
Fail. <laughs>
Aynen ya, epic fail hem de yani.
Batu bak, checkpoint diyemediğin yere geldim.
Hayır. Hepsi Alperen'in suçu.
Abi ne var, kulaklığı takmayı unuttum. <laughs>
Salak.
Evet Batu bak, bütün checkpoint'le dolduracaksın. Unutma.
Abi buraya bir koymuşlar başa dönmek için.
Aa ya Allah kahretsin. Abi bitirin bitirin ya. Of, oynamıyorum.
Tamam hadi.
Yapayım mı quit?
Dur, bekle, bitireceğim. O elması alacağım, az kaldı.
Abi quit yapayım mı?
Yap yap.
Ha, ay düşüyordum.
Hadi neyse.
Hadi bitirelim.
Bitiriyorum.
Gelin. Quit yerine gelin. Ya da var pas ya da var pastane gelin hadi.
Abi quit geldim direkt.
Ama hastane gel. Hareket ettim harika. Ha,
Hastane geldim, tamam.
Var, bekleyin, geliyorum.
hadi hastane.
Ha. Evet, hareket ettim. Çok güzel.
<laughs> Ya abi.
Abi sen şimdi kime dalıyorsun? Farkında mısın kime daldın?
Tamam, geldim.
Bak gel gel gel. Hadi.
Tamam hadi.
Hadi Murat bak 10 dakika doldu işte ya, Allah kahretsin. Bekle bir daha başlatacağım şimdi videoyu. Başlatayım, bitirelim. Hadi Murat.
Hadi.
Ne?
Tamam.
Ya hadi oğlum gelsene, seni bekliyoruz.
Şu an aranızdayım salak.
<laughs> Tamam hadi.
Hani?
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi.
Abi nerede o? Ben niye göremiyorum?
Tam ortanızdayım oğlum.
Salak burada.
Abi ben göremiyorum.
Ya.
Abi videoya da bakın, görünmüyor.
Salak.
Sen epic fails'ın falan git.
Heh şimdi göründü, tamam. Hadi gelin.
Uuu.
Benim yanımda durun.
Anam hala.
<laughs>
<laughs>
Alevli bir adam geldi.
O neydi?
<laughs>
Abi adam çok ateşli.
Tamam hadi bitirelim.
Hadi. Hadi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar.
Lan.
Ya hadi bir durun da. Ya ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Batu.
Batu.
<laughs>
Batu şu an hala kayıttayım, biliyorsun değil mi?
Tamam biliyorum.
Hadi.
Ben gidiyorum, siz bitirin.
Allah belanı vermesin ya. Hadi bitiyoruz.
Tamam görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı falan unutmayın işte. Like falan da atın. Niye zıplıyorsunuz?
Like.
Ben de zıplayayım mı? Hadi görüşürüz.